Biz de dün röportaj yaptık Osman Çelik'le. Yani bir yere yukarıyla alakalı da söylüyor.
Aşağıyı söylüyor ama yukarıyla ilgili bir şey söylemiyor Osman Başkan.
Ne
Ne diyor?
Yukarıyla alakalı aslında bizim de tam ifade ettiğimiz gibi, beklentimizin olduğu gibi o bölgede çok beton yığınından ziyade sosyal donatıların olduğu, yürüyüş parkurlarının olduğu, millet bahçesinin olduğu alanlarla o bölgede asla e, bu anlamda bir yapılaşma olmayacağını, yapılacak olan yapıların Serdivan bölgesindeki TOKİ konutlarının Kanlıdere mevkiinde yamaca, bir de bu işte şu şeyden Medeniyet Bulvarı'nın devamındaki yolda orada TOKİ'nin var olan elli üç dönümlük bir arazide yapılacağını ifade ediyor.
söylüyor Ersin?
Yukarıda farklı bir şeye izin vermeyeceklerini, yapılamayacağını söylüyor.
Hayır, TOKİ'den gelen bilgi, TOKİ hala vazgeçmedi.
Şey, biz tabii toplu konutun hiç olmamasını da konuşabilirdik burada. Onların da işte Kanlıdere mevkiinde yamaca e, sığdırılacağını ve diğerinin başka bir bölgede yapılacağını, tepe noktada hiçbir şekilde bu olmayacağını, e, doğal e, dokunun korunarak e, daha çok aktivitelerin yaşanabileceği, yapılabileceği alanlar oluşturacağını, ki benim beklentim bu yöndeydi. Ben hem buradaki programda Basın Kulübü'nde hem de e, bizim Soruyorum programında bunu bu şekilde ifade etmiştim. Bu anlamda ben mutlu oldum. Yine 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 Osman Başkan'ın TOKİ yetkilileriyle bu konuları görüştüklerini, Yusuf Başkan'la birlikte kesinlikle Güven'in ifade ettiği gibi biz burada bunu istemiyoruz e, söylemini net bir şekilde karşıya ilettiklerini, TOKİ yetki, TOKİ yetkililerinin de TOKİ yetkililerinin de biz de sizinle aynı fikirdeyiz tarzında cevap verdiğini ifade etti.
Fikir beyan ettiler. Oradan olumlu dönüş dönmedi ama. Değerlendireceğiz. Değerlendireceğiz.